Yemek, yemek.
Yemek mi istiyorsun anneciğim?
Evet.
Tamam, hemen getiriyorum.
Yemek.
Sana mükemmel bir yemek vereceğim. Tamam mı?
Tamam, tamam.
Evet, yemeğin geldi. Bak şimdi yemek koyacağım. Tamam mı? Bugünkü yemek ne? Kuru fasulye. Tamam mı anneciğim? Koyalım. Hadi bakalım. Bugün Derin kuru fasulye yiyor. Tamam mı?
Hı?
Oley. Ay biraz döküldü galiba. Değil mi?
Hı.
Evet, bunu bitir, tamam mı? Bunu bitirirsen kocaman bebek olursun. Boyun böyle uzar.
Hayır, bunu sevmedim.
Neden?
Sevmedim.
Aa, mis gibi yemek ya. Neden sevmedin Derin?
Sevmedim.
Ama neden? Ne istiyorsun ki sen?
Hmm.
Aa. Ay benim kızım çok mu acıkmış acaba? Bak Derine ne güzel çorba yaptım. Çok güzel. Şimdi bundan tabağına koyacağım, tamam mı?
Evet. Tamam.
Hadi bakalım. Koyalım. Getir tabağını, yaklaştır bakalım. Evet. Şimdi bunları güzel güzel ye, tamam mı anneciğim?
Tamam.
Bunlar çok sağlıklı. Bunları yemen lazım. Yeter mi? Daha koyayım mı?
Yok.
Koyayım mı?
Evet.
Koyayım mı?
Evet.
Ay ne kadar acıkmış benim kızım ya. O zaman hepsini koyalım. Derin hepsini yesin. Tamam mı? Hadi ye bakalım.
Evet.
Ay ne güzel çorba yaptı annesi ya Derine. Hadi ye bakalım. Evet, çok güzel. Aa, hadi kaşıkla ye bakalım. Sen çok seviyorsun bu çorbayı, değil mi?
Evet.
Güzel mi? Sevdin mi bu çorbayı?
Evet.
Aa, bir şey diyeceğim. Bunu ye. Senin yanına başka çorba da getireceğim bunun yanına, tamam mı?
Hı hı.
Limon çorbası ister misin?
Evet.
Tamam, onu da getiriyorum. Tamam mı? Bu karışık böyle sebzeli çorbaydı. Şimdi bonibon çorbası getireceğim. Bekle, tamam mı?
Tamam.
Bak Derin, bonibon çorban da geldi. Sen bu çorbayı da çok seviyorsun ya, değil mi?
Evet.
Hadi ye bakalım onları da. Aa, nasıl, sevdin mi?
Evet.
Hii, bu çorbayı bitirmişsin ya tabaktaki.
Hı hı.
Aferin sana Derin ya. Sen büyüyeceksin, kocaman olacaksın. Değil mi? İçinde et de var onların. Sen ye bitir onları, tamam mı? Sevdin mi bonibon çorbasını? Ay rengarenk duruyor. Bak yiyemiyorsan ben yedireyim anneciğim.
Hı hı.
He? Böyle karıştıralım. Ne güzel çorba yapmışım ben ya Derine.
Ben çorbayı çok seviyorum.
Çok mu seviyorsun? Aç bakalım. Oley, Derin bonibon çorbası içiyor bugün, değil mi?
Bana çorba ver.
Hep çorba mı vereyim? Ay ağzını da doldurmuş, ne güzel ya. Ye kızım ye. Bak bunu da senin için yapmıştım. Bu da çok güzel ya. Değil mi? Ay ne kadar güzel bunlar ya. Sevdin mi bu çorbaları? He? Ben sen iste, ben her zaman sana yaparım bu çorbalardan anneciğim, tamam mı?
Hı hı.
Derin, anneciğim en çok hangi çorbayı sevdin? Bak sebzeli çorbayı mı sevdin?
Um,
Bonibon çorbasını mı sevdin? Hangisini sevdin?
bunu.
Bonibon çorbasını mı sevdin? Tamam o zaman ben sana sürekli ondan yapacağım, tamam mı?
Evet. Tamam.
Ay ne kadar da güzel duruyor bunlar ya. He?
Hı hı.
Değil mi anneciğim?
Hı.
Anneciğim. Derin. Derin. Aa dalmış. Kızım nereye daldın? Anneciğim nerelere daldın öyle? Derin. Nereye daldın?
Sevmedim.
Neden?
Bunu.
Neden sevmedin ama?
Sevmedim.
Aa, e bu etli yemek, bak etli kuru fasulye, bu çok faydalı kızım. Sen ne bekliyordun ki?
Yok. Ama yemeği bekliyordum.
Ne bekliyordun?
Ben de başka bir şey izledim.
Başka bir şey mi hayal ettin?
Evet anneciğim.
E ne ki ama çorba getirdim. Ay çorba demişim. Kuru fasulye getirdim ben sana kızım. Hadi bir kaşık al bakalım.
Hmm. Ben yemek istemiyorum bunu.
Neden istemiyorsun kızım? Sen ne yemek istiyorsun ki? Bir tencere yemek yaptım işte sana.
Hı hı.
Aa, iyi de bu yemen lazım ama büyümen lazım. Bugün hiçbir şey yemedin.
Hmm.
Sen ne hayal ediyorsun?
Um, çorba çorba istiyorum.
Hangi çorbadan?
Um, çorbası istiyorum.
Ne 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 ne? Ne istiyorsun?
Araba.
Haribo çorbası mı?
Evet.
Kızım öyle bir şey yok ki. Öyle bir şey verilmiyor çocuklara.
Hı.
Aa, hayır.
Anne.
Çocuk dediğin sağlıklı yemek yer.
Hı hı.
Hayır kızım, olmaz öyle.
Hı.
Hii, inanmıyorum sana ya. Ben bak mis gibi yemek yapmışım sana, sen ne istiyorsun?
Ya.
Hayır olmaz.
Hı.
Hayır. Çabuk o önündeki yemeğini bitir bakalım.
Hı. Tamam.
Bak yemeğe başladın işte, böyle güzel güzel ye yemeğini. Tamam mı? Kuru fasulye bu ya, kötü değil ki. Çok güzel.
Hı.
Hadi ye bakalım bir kaşık daha. Aferin benim kızıma. Evet. Sizler de sağlıklı yiyin. Değil mi Derin? Dur ben sana peçete de getireyim anneciğim. Bak peçete de getirdim. Şimdi al bakalım, ağzını sil güzelce. Evet aferin sana. Evet kızım benim, canım kızım. Evet hadi at bakalım bir kaşık daha. Evet Derine bak ya, bonibon çorbası istiyormuş. Olur mu hiç öyle bir şey?
Hı.
Hayır. Olmaz. Çok sağlıksız öyle çorbalar.
Hı hı.
Değil mi? Öyle çorba yok zaten. Yapılmıyor. Böyle güzel güzel yemek yememiz gerekiyor.
Evet. Hadi ye bakalım. At bir tane daha ağzına. Etten de ye. Evet, aferin sana. De bakayım yemeğini bitirmiş mi acaba? Aferin sana Derin. Yemeğin hepsini bitirmişsin. Aferin, nasıl yedin öyle?
Evet.
Ha, ben içerideyken nasıl bitirmişsin? Aferin sana. Çak bakayım anneye. Çak, aferin sana. Güzel miydi? Sevdin mi kuru fasulyeyi?
Evet.
Peki şimdi sana bir şey diyeceğim. Derin, bana bak bakayım anneciğim, sana bir şey diyeceğim. Şimdi sen bir tabak yemeği bitirdiğin için sana güzel bir ödül vereceğim. Olur mu?
Tamam.
Ee, acaba ne versem? Hemen getiriyorum. Tamam mı anneciğim? Evet, bak sana ödülünü getirdim. Bu ne? Bonibon çok söyledin. Ben de sana bonibon hediye getirdim. Bu senin ödülün. Tamam mı? Artık böyle güzel güzel yemekler yemelisin. Tamam mı? Vereyim mi? Al bakalım. Hadi ye, aç. Sevdin mi?
Evet.
Ay, tabağın hepsini bitirmişsin. Aferin sana kızım ya. Aferin sana. Böyle bitirelim hep. Tamam mı?
Evet.
Evet, böyle yemeklerimizi yememiz gerekiyor. Hadi ye bakalım bonibonu şimdi. Ye bakalım. Nasıl yiyeceksin? Wow, güzel. <laughs> Bonibonları ne renk varmış orada? Dök bakayım masaya. Evet. Ne renkler var? Hı, sarı var, yeşil var, turuncu var. En çok hangisini seviyorsun? Hepsinin tadı aynı gerçi. Değil mi? Hepsinin tadı aynı. En çok hangisini seviyorsun? He?
Hmm, bunu.
O ne? Yeşil mi?
Evet.
<laughs> Evet, o da çok güzel. Hmm, aferin. Bir tane de ben yiyebilir miyim? Ben de yiyebilir miyim anneciğim? Teşekkür ederim. Hmm, çok güzelmiş bu bonibon gerçekten ya. Ama bir kuru fasulye değil. Kuru fasulye daha güzel, değil mi? Evet. Ben sana bir soru soracağım, tamam mı?
Tamam.
Şimdi bu top mu, sakız mı?
Sekiz.
Sakız mı? Al bakalım, dene.
Hadi
Ay, sakız değil miymiş ya? Ben ne bileyim, ben sakız sandım onu. Anneciğim, aa attı ya. Ben sakız sandım anneciğim onu. Ne bileyim, koş getir. Kayboldu topun ya. Minicik de bir de küçük müçük. Çabuk getir. Koş koş. Gel bakayım. Aa, ben bunu sakız sandım ya. Nerede? Sen beni mi kandırıyorsun ya? İnanmıyorum, elinde sandım ya. E nerede top?
Burada.
Nerede? Ay, sen niye beni kandırıyorsun anneciğim ya? He? Ben bunu sakız sandım. Top olduğunu düşünemedim.
Hı hı.
Değil mi? Ay dur bakayım, nasıl bir topmuş bu ya? Dur bakayım. Ay.
He, böyle küçük bir minik bir top. He, güzelmiş ya. Değil mi? İyi ki sak.
Nereden aldın?
Nereden aldık? Sen söyle.
Yine, Luna Park'tan.
Luna Park'tan aldın. Benim niye haberim yok? Ben daha ilk defa görüyorum bu topu. Evet. Ver bakayım elime. Aa, yaşındadır ya bunda. Helvacının kızın da. <laughs> Helvacının kızında.